Yerel seçimlere 38 gün kala adayların sahadaki mesaisi de hız kesmedi. İstanbul'da Murat Kurum mesajlarını kentsel dönüşüm üzerinden verirken Ekrem İmamoğlu da Kurum'un kentsel dönüşüm programını eleştirdi. Ankara'da ise adaylar arasında yeni bir polemik olan mal varlığı tartışması başladı.
Bedeli ne olursa olsun. Göreve gelir gelmez de İstanbul Büyükşehir Belediye bütçesinin en büyük payını, en büyük kısmını deprem dönüşümüne harcayacağım.
İstanbul'u depreme hazırlamak zorundayız dedi. Mesajlarını kentsel dönüşüm üzerinden verdi. Eleştirilerini de o başlık üzerinden yöneltti.
Nerede bir dönüşümü durdurma dilekçesi varsa, durdurma eylemi varsa altında muhakkak Cumhuriyet Halk Partisi'nin imzası vardır.
Cumhur İttifakı'nın İstanbul adayı Murat Kurum, Eyüp Sultan'da 5500 bağımsız bölümlük kentsel dönüşüm projeleri temel atma ve yıkım töreninde konuşurken Ekrem İmamoğlu rakibini Kurum'un o programdaki sözleri üzerinden eleştirdi.
Tamamen milleti aldatmaya dönük, içi boş, doğruyu anlatmayan, ne aldanana ne de aldatana bu millet oy vermez.
Ankara'da ise Mansur Yavaş sürpriz bir hamleyle mal varlığını açıkladı. Siyaset zenginleşme aracı olmamalı mesajıyla rakiplerine de benzer adım için çağrıda bulundu.
Açıklamazlarsa kendi takdirleri. Ben her zaman şeffaf olmaya devam edeceğim.
Turgut Altınok'tan da cevap gecikmedi.
Ama herkes gerçek mal varlığını söylesin. Gerçek.